Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Adım Mehmet Cesur. 1992'de Çukurova Tıp Fakültesinden mezun oldum. Şu anda Gaziantep Üniversitesi Tıp Fakültesi Anestezi Bölümünde profesör olarak çalışıyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Teberrüken bir ders takdim istendi. İnşallah ben de sabır ayı olan Ramazan'da sabırla alakalı bir kısım okumak istiyorum inşallah. 23. mektup 4. sualiniz diye başlayan kısım. İnnallaha ma'as sabirinde hikmet ve gaye nedir? İnnallaha ma'as sabirin. Bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak sabredenlerle beraber olduğunu buyuruyor. Cenab-ı Hak zaten bize bizden daha yakın, şah damarımızdan daha yakın da biz bazen hissedemiyoruz. İşte Cenab-ı Hakk'ı yanımızda hissetmek mevzu sanıyorum. Çünkü Allah her zaman bizimle beraber. Biz onun beraberliğini ne kadar hissediyoruz? Evet, bu da sabra bağlanmış burada. Peki niye sabır bu kadar değerli? Sabır denince ne anlaşılması gerek? Sabırdan hikmet ve gaye nedir? Diye bir sual. El cevap, Cenab-ı Hak Hakim ismi muktezası olarak vücud eşyada bir merdivenin basamakları gibi bir tertip vaz etmiş. Sabırsız adam teenniyle hareket etmediği için basamakları ya atlar düşer veya noksan bırakır. Maksut damına çıkamaz. Onun için hırs mahrumiyete sebeptir. Evet. Sabrın zıddı hırs. Onun için hırs mahrumiyete sebeptir. Sabır ise müşkilatın anahtarıdır ki el harisu haibun hasir ve sabr miftahul ferec durubu emsal hükmüne geçmiştir. Hırs mahrumiyete sebep, sabırda bütün müşkilatın ve zaferin ve tevfikin anahtarı. Demek Cenab-ı Hakk'ın inayeti ve tevfiki sabırlı adamlarla beraberdir. Burada geçen Cenab-ı Hakk'ın hikmetiyle kainatta bazı esbab basamakları tertip ettiğinden Üstad bahsediyor. Dolayısıyla her şey zamana mütevakkıf bir açıdan. Yani mesela bunu en büyük ölçüde gördüğümüz zaman alem İslam'ın halini Üstad bizim düşmanımız cehalet, zaruret, ihtilaftır diyor. Dolayısıyla bu düşmanı fark edip, niye düştüğümüzü de fark edip, bu düşmanlarla neyle karşılık vereceğiz, nasıl cihad edeceğiz derken Mesela cehalete karşı marifet. Yani cehalet bir hastalık. Fakat bundan kurtulmak ancak ilimle mümkün. İlim de sebat isteyen bir şey. Birden olmuyor ilim. Diğer taraftan fakr-ı zaruret çok önemli. Alem İslam'ın içine düşmüş olduğu durum. Fakr-ı zarureti aşmak için de insanın sahi denen, çalışma denen, gayret denen bir şeye devamla, sebatla ilerlemesi gerekiyor. Diğer taraftan ihtilaf denen dehşetli durum da özenle kurulması ve korunması gereken bir şey. Dolayısıyla ne tür bir muvaffakiyet istiyorsak mutlaka sabra, sebata, devama, ciddiyetle ve gayretle sarılmamız gerekiyor. Cenab-ı Hakk'ın Hakim ismi bunu iktiza ediyor çünkü. Diğer taraftan Cenab-ı Hakk'ın bir ismi saburdur. Bir açıdan bakılırsa bu bizdeki sabra karşılık sabrettiğimiz zaman sabrımıza tevfik vereceğini de ifade etmiş oluyor. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın ahlakıyla ahlaklanmak anlamında da sabır çok değerli bulunuyor. Evet, fakat yine de sabır ne demek? Şimdi Üstad bunları açacak. Sabrın değeri nereden geliyor? Çünkü sabır üçtür. Biri masiyetten kendini çekip sabretmektir. Yani günaha girmemek, Cenab-ı Hakk'ın rızasına muhalif alanlara girmemek için insanın sabretmesi, kendini çekip çevirmesi, kendine hakim olması. Evet, şu sabır takvadır. İnnallâhe ma'al muttakin sırrına mazhar eder. Yani insanın inne ekremekum indallâhi etkakum sırrı da buraya bakıyor. Yani insanın en değerlisi en muttaki olandır. Muttakinin de aslında temel karşılığı günahlara girmemekte insanın ısrarcı oluşu. Israrla günahlardan kendini koruması. Yani bu bazen insanı çok çeken, cezbeden, çok hoşuna giden şeyler olabiliyor. İnsanın buna karşı kendisine dur demesi. Diğer taraftan da mesela öfke gibi baldan tatlı olan bir şey var zaman zaman. Buna karşı da insanın kendisini çekip çevirmesi gerekiyor. Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam güçlü insanı minderde rakibini yenen değil, öfke anında nefsine hakim olanın olduğundan bahsediyor. Dolayısıyla muttaki insan dediğimizde günahlara taviz vermeyen insan anlamına geliyor ki bu ciddi bir fazilettir, erdemdir. İşte muttaki olmak sırrıdır ve insanın en mükerrem oluşunun temel ölçüsüdür Kur'an'a göre. Evet.
İkincisi, musibetlere karşı sabırdır ki tevekkül ve teslimdir. Bu çok daha ilerisi. Musibetler rububiyet-i ilahiyenin icraatındandır buyuruyor Üstad bir yerde. Yani kainatta ne varsa dizginleri Cenab-ı Hakk'ın elinde. Dolayısıyla başımıza ne geliyorsa mutlaka Cenab-ı Hakk'ın ilmi dahilinde geliyor, izni dahilinde geliyor. Dolayısıyla madem Cenab-ı Hakk'ın Rabliğinden razıyız, Rabliğinin icraatından olan musibetlere karşı da insanın tevekkül içerisinde, teslim içerisinde olması gerekiyor. Yani kuvvetli iman mutlaka tevhidi gerektirir. İman tevhidi gerektirir buyuruyor Üstad. İman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadet-i dareyni iktiza eder. Bu ne demek? Yani bütün her şeyin anahtarı onun yanında, her şeyin dizgini onun elinde. Dolayısıyla başımıza ne geliyorsa onun izni dairesinde geliyor. Dolayısıyla insanın buna, yani belaya sabretmesi Cenab-ı Hakk'ın rububiyetinden razı olma anlamını taşıdığı için kuvvetli bir imanın neticesidir. Kainatta hiçbir şey, bir yaprak bile onun izni olmadan kımıldayamıyorsa eğer, başımıza gelen her musibette Cenab-ı Hakk'ın bir izni var. Dolayısıyla buna karşı insan tevekkül ve teslimle karşı koyması gerekiyor. Bu da çok yüksek bir imanın neticesi. İnna Allah yuhibbul mütevekkilin, inna Allah yuhibbus sabirin şerefine mazhar ediyor. Bu çok yüksek bir sır elbette. Başımıza gelecek her hadiseye, hele de ilk darbe esnasında tevekkül ve teslimle karşı koyabilmek çok önemli. Bu hem dünya saadeti için, çünkü hadisatın dağlarvari dalgaları altında insanın ezilmemesi için, tesir altında kalmaması için çok önemli. Diğer taraftan Cenab-ı Hakk'ın Rabbinden razı olmak, dolayısıyla imtihan sırrını da elde etmek anlamını taşıyor elbette. Dolayısıyla buradaki sabır tevekkül anlamına geliyor. Tevekkül de en safi imanın neticesi. Ve sabırsızlık ise Allah'tan şikayete tazammün eder. Tersi de böyle oluyor. Yani sabırsızlık gösterdiğimizde, tahammülsüzlük gösterdiğimizde bir şikayet hali içerisinde oluyoruz. Kimden şikayet ediyoruz? Belayı veren Allah'tır madem tevhid akidesi bunu bize ders veriyor. Allah'tan mı şikayet ediyoruz? Haşa. Rububiyetine mi itiraz ediyoruz? Haşa. Dolayısıyla musibet karşısında ağır başlılığını muhafaza eden insan kulluğunu da ispat etmiş oluyor bir anlamda.
Evet. Ve efalini tenkit ve rahmetini ittiham ve hikmetini beğenmemek çıkar. Madem Cenab-ı Hakk'ın işidir bu musibet son tahlilde. İşini beğenmiyor muyuz? Rahmetini beğenmiyor muyuz? Hikmetini beğenmiyor muyuz? Haşa Allah'ın rahmetinde bir eksiklik mi var? Hikmetinde bir eksiklik mi var? Adaletinde bir eksiklik mi var? Madem yok, o zaman verilişinin bir hikmeti var. Çok hikmetleri var. Bütün hikmetlerini kavrayamayacağımız da ortada. Dolayısıyla madem ondan geliyor, mutlaka bir veçi adalet, bir veçi merhamet, bir veçi hikmeti vardır deyip insanın teslim olması gerek. Evet, musibetin darbesine karşı şekva suretiyle elbette aciz ve zayıf insan ağlar. Fakat şekva ona olmalı, ondan olmamalı. Hz. Yakup Aleyhisselam'ın inneme eşku bethi ve huzni ilallah demesi gibi olmalı. Yani musibete karşı insan zayıf olduğu için zayıflığını ilan ediyor. Yoksa verene niçin verdin der gibi bir itiraz hali olmuyor. Ve zaten Yakup Aleyhisselam'la özdeşleşmiş bir ifade var. Sabrı cemil. Hani hadisatın tesiratına karşı sabrı cemil talep ediyor Cenab-ı Hak'tan. Ki insan da, Müslümanın da en temel vasfı bu olmalı. Yani musibeti Allah'a şekva etmeli. Yoksa Allah'a insanlara şekva eder gibi eyvah of deyip ben ne ettim ki bu başıma geldi diyerek aciz insanların rikkatini tahrik etmek zarardır, manasızdır. Dolayısıyla Allah'a insanlara şikayet eder gibi bir tarz veya Allah'ın hikmetine, rahmetine itham anlamı taşıyacak bir tavır imanla, sahih bir imanla, kavi bir imanla bağdaşmıyor. İşte onun için zaten sabretmek Allah'ın rızasını celbediyor. Sabredenlerden razı oluyor Cenab-ı Hak. Madem siz benden, benim icraatımdan razısınız, ben de sizden razıyım. Zaten razı ve marzi makamları birbirini takip ediyor. Biz Allah'tan razı olursak Allah da bizden razı olur. Biz itiraz edersek bu da Allah'ın bizden razı olmayacağı bir tavır oluyor. Evet. Üçüncü sabır, ibadet üzerine sabırdır ki şu sabır onu makamı mahbubiyete kadar çıkarıyor. Cenab-ı Hakk'ın emirlerine karşı, emirlerine devamda sabır. Evet. Şu sabır onu makamı mahbubiyete kadar çıkarıyor. Yani Allah'ın sevgili bir kulu, razı olduğu bir kulu olma makamına kadar çıkarıyor. En büyük makam olan ubudiyeti kamile canibine sevk ediyor.
İnsan için en büyük makam nedir? Kamil bir kul olmak. İnsan için bundan daha yüksek bir makam yoktur. Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu bir kul olmak. Bundan daha büyük bir teveccüh ve iltifat da yok insan için. Dolayısıyla ibadette devam anlamındaki sabır böyle ayrı bir insanı yükseltici bir zemin hazırlıyor. Şimdi burada üç çeşit sabırdan bahsedildi. Aslında şöyle kabaca bir gözden geçirirsek masiyetten sabır ve ibadet üzere sabır. Bu aslında nedir? Emirlere sabır, emirler yapmakta devam. Diğeri de nehilere itaatte devam anlamını taşıyor. Yani dolayısıyla Kur'an'ın bize emrettiklerini yapmak ve yapmakta devam etmek, nehyettiklerinden uzak durmak ve uzak duruşa da ısrarla devam etmek. Bu ikisi Kur'an'a, dolayısıyla ibadete devam anlamını taşıyor. Üçüncüsü musibete karşı sabır. Yani kainattaki hadisata karşı sabır. Dolayısıyla Kur'an'ın Allah'tan olduğunu bildiğimiz gibi kainat kitabının da, dolayısıyla kainat kitabı içerisinde karşımıza çıkan her bir birer ayet olan musibete karşı da insanın sabır içerisinde olması gerek. Çünkü hiçbir şey madem onun izni dairesi haricinde karşımıza, başımıza gelmiyor. O halde hem kainat kitabına itaatte insan devam edecek, hem de Kur'an vasıtasıyla bize teklif edilen şeriatın kanunlarına itaat edecek. İşte bunları elde ettiği zaman insan külli bir sabır yapmış oluyor. İşte böyle bir sabır da innallah ma'as sabirin sırrını bizde tahakkuk ettiriyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.